Merhabalar sevgili dostlar. Formüllere devam ediyoruz. Ben bir fotoğraf gördüm. Rengi çok beğendim. Bir kuaförün yaptığı renkti. Dedim ki ben bu rengi çıkaracağım. Şimdi bu rengi çıkarmaya çalışacağız. Özen göstereceğiz. Elimde böyle bir saç var. Omreli bir saçı kesmiştim. Aralarda koyu renkler de var. Onu belirteyim. Şöyle göstereyim. Bu saç üzerinde bir formül deneyeceğiz. Bu formülde neler olacak? Bej toner, sekiz on bir ve yedi üç rengi olacak. Hepsini sıkacağız. Tabii bej tonerler biraz yoğun renkler olduğu için yine de eşit miktarda karıştırmaya özen göstereceğim. üç gram bej tonerden sıktık. iki gram da sekiz on bir sıktık. Çok az da yedi üç. Yani yedi üç neydi? Altın rengiydi. Sıktık. Şimdi on volüm oksidan kullanıyoruz burada. bire bir yapacağım. bire bir normalde bire bir buçuk çalışan bir boyadır ama ben bire bir yapacağım. Şimdi biz bu saçı hemen renklendireceğiz ve sonucu da sizlerle paylaşacağız. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi formülümüz bu şekilde çıktı. Tabi biraz daha koyu çıktı. Sebebi aralarda koyular vardı saçın aralarında. O yüzden renk biraz daha koyu çıktı. Şöyle baktığınız zaman aralardaki o diğer ombreli açık kısımlar ışıltı gibi duruyor. Yani bu renk aslında biraz toprak rengini de andırıyor. Benim beklentim tabii ki biraz daha açık çıkmasıydı ama dediğim gibi aralarda koyular da olduğu için biraz koyu çıktı ama yine de renk çok güzel çıktı. Doreler de olmasına rağmen aralarda hafif doreler de vardı. Ona rağmen gayet güzel kapattı. Yeşillenme de olmadı. Sizlerin de yorumu bu konuda çok önemli. Videoyu izlerken yorumda yaparsanız sizce nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz beğenmediğiniz tarafları nedir? Sizce nasıl olmalıydı formül? Ne yapılmalıydı? Sizler de yorum olarak yazarsanız onu çok sevineceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese